Selamünaleyküm arkadaşlar. PES Dükkanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. PES 2026 ve Universe of Legend güncellemesinin kurulumunu kısa ve öz bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken işlemler çok basit. Tabi önce bu videoyu hiçbir işlem yapmadan seyredin. Sonra ikinciye seyrederken siz de işlemlerinizi yaparsınız. Öncelikle yapmanız gereken işlemler bu kadar kısa. 1. PES 2021'i C sürücüsünün altında PD klasörüne kuruyorsunuz ve crack yapıyorsunuz. 2. Daha önce benden temin etmiş olduğunuz PES 2025 ve Universe of Legends dosyalarını, 35 klasörlük, 35 partlık dosyaları kuruyorsunuz. Oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. Ve bunun üzerine şimdi indireceğiniz versiyon 1.2 dosyalarını aynı şekilde oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz ve PES Dükkanı Start klasörünü masaüstüne kopyalıyorsunuz. Bu klasör içerisinden oyuna giriş yapabilirsiniz. Bu kadar basit. Daha önce buradaki kurulum videomdan tanıtım 4 PD kurulum versiyon 1.0'dan nasıl kurulacağını detaylı bir şekilde adım adım anlattım. Tekrar güncellemeyi de bu videonun ışığı altında anlatacağım. Sıfırdan kurmak isteyenler buradaki gibi kurabilirler. Farklı yola kurmak isteyenler veya Steam aracıyla kurmak isteyenler de buradaki videodan da faydalanabilirler. Hemen şu şekilde başlayalım arkadaşlar. Öncelikle C sürücüsünün altını dediğim gibi PD klasöründe PES 2021'i kuruyorsunuz. PES 2021'i kuruyorsunuz. Artık crack yapıyorsunuz. Sonra daha önce temin etmiş olduğunuz 35 partlık dosyaları, içindeki her şeyi buradan alıyorsunuz. Bunu dediğim gibi isterseniz şöyle gelip buraya atabilirsiniz. İster içerisine girip böyle atabilirsiniz. İsterseniz de tüm dosyaları oyunun kurulu olduğu yere atabilirsiniz. Bu işlem uzun sürecek demiştik daha önce. 187 GB'lık bir dosya demiştik. Ardından update'i, şu an indireceğiniz update yapıyorsunuz. Yapmanız gereken işlem şu. Versiyon 1.1'i kuranlar versiyon 1.2 kuracaklar. Versiyon 1.1'i kurmayanlar versiyon 1.2'yi kurabilirler. Çünkü versiyon 1.2 1.1'i de kapsıyor. Birkaç hatalar vardı. O yüzden hemen düzeltip tekrardan 1.2'sini çıkartmış oldum. Giriyorsunuz arkadaşlar.
Bu dosyaların hepsini düzeltiyorum. Şu ICO, Cider bu şekilde atabilirsin oyunun kurulu olduğu yere veya eFootball PES 2021'i gördün. Az önce anlattığım gibi göstereyim tekrardan. Açtın. Şu PD'yi komple buraya atabilirsin. Ya da içine girersin, eFootball atarsın. Aynı işlem. Bittikten sonra da şuradaki dosyanın içerisinden PES Dükkanı Start atıyorsun buraya. Hepsi bu. Bitti. Bu kadar. Başka herhangi bir ayar yapmana gerek yok. Eğer farklı bir yola kurduysan bu videodaki gibi yapman gereken işlemler var. Ama farklı yola kurmadıysan benim anlattığım şekilde C sürücüsünün altında PD klasörünün içerisinde kurduysan her şeyi hiçbir ayarı değiştirmene gerek yok. Girersin buradan. Güncel kadrolu diyeceksin. Çift tıklarsın. Ayıkla dersin. Tüm net dersin. Şu an güncel kadrolar aktif. PES 2026 ile oyuna giriyorum.